Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanal banneri yapacağız. İlk olarak evimizde bir şey oluşturuyorsunuz. Herhangi bir eve. Ben bunu oluşturacağım. Yeşil, yani yeşil ekran yapıyorsunuz aslında. Tamam. Şimdi geri silebilirsiniz bu arada. Bunları ben alacağım buradan. Tamam. Bunları alıyoruz. Tamam. Şimdi kendi görüşümüz olarak moduna geçeceğiz. Görüş moduna. Yani direkt oynamak için mod. Şimdi bu böyle olduğu için şimdi temel ögelerden yeşil ekran yapmak için bu yeşil seçiyorum. Evet arkadaşlar, ben yapıp geldim. Böyle şey yapıyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Herhangi bir istediğiniz pozu verin. Ama benim ilk ayarlamam gerekiyor. O yüzden bir saniye. Ayarlayayım hemen şuradan. Ben hemen şey yapıp geleyim, çekip geleyim. Evet arkadaşlar, PKX'den ekran görüntüsü aldıktan sonra bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Bir de şu yan iki tane uygulamayı yüklüyorsunuz. Buna giriyoruz. Sonra kendiniz seçiyorsunuz. Kendiniz biraz büyüteceğim ben. Böyle buraları yapıyorsunuz. Bunu yapması uzun sürecek. O yüzden durduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Buradan tamama basıyoruz. Tamam, olmuş. Finish. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, PicsArt'a giriyoruz. Şimdi PicsArt'tan ortaya basıyoruz. Ben hemen bir resim veya video düzenleyene basıyoruz. Durduracağım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi bu arada bir şey daha söylemeye. PKX'e geri girmeniz lazım. Çünkü bir şey daha göstereceğim size. Evet arkadaşlar, giriyoruz.
Güzel bakışın.
Siz böyle yapsanız, şu an yanımda kuzenim var bu arada, neyse. Siz havayı da çekebilirsiniz. Ben mesela önceki güncellemeden kalan hava var. Bende yani bulutlar falan. Şeker şeker. Da biraz bu korkutucu olacak.
Yani bunu da nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi size. Artık girsen mi? Neyse. Hı, tamam. Evet şöyle. Premium'um bitti ya. 3 günlük süresi vardı zaten. Oha 200, 100, 200. <laughs> Dur. Çok niye bu kadar kastın? Neyse. Aa, bu daha güzel olur. Olmuyorum bu arada hayaletleri. Hı. Tamam, burada fotoğraf çekeceğiz şimdi. Birazcık daha öne. Şöyle bu taraf. Yeter bu. Burası. Heh. Bunu böyle çekiyoruz. Böyle. Sonra kaydediyoruz bunu. Fotoğraf başarıyla kaydedildi diyor. Şimdi şeye geri giriyoruz. Piskart'a geri dönüyoruz. Şuradan. Piskart. Şimdi galerimde olduğu için şu an şimdi tekrardan yapacağım. Durduracağım. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi foto ekle diyorsunuz. Şurayı şuradan işaretlediğim yerden oradan yapıyorsunuz. Durduracağım. Galerimde fotoğraflar var. Şimdi istediğiniz fotoğrafı ekliyorsunuz. Şöyle çektim. Biraz garip olmuş çektiğim de, neyse. Şimdi bunu okey diyeceğim. Nasıl diyeceğim? Küçülteceğim. Bence güzel. Şimdi metin yazacağız buraya. Kendi adımı yazacağım. Tamam. Bunu daha özenleştireceğim. Fırça darbesi böyle kalın. En kalını yapacağız. Burada. Seçiyorum burada. Yok be, bu değil. Bu değil, bu değil. Tam bu değil. Güzel de çok şey. Normal yapalım.
Hı, tamam, bu iyi ya. Tamam. Şimdi bu güzel. <laughs> Ne oluyor be? Şöyle. Tamam, böyle kalıyor. Fırça darbesi yapıyoruz sadece. Tamam. Şimdi birazcık daha küçülteceğim. Okey. Şimdi böyle yapıyoruz. Heh, tamam oldu. Şimdi altına kendi numaramı 50 31 92. Tamam. Şöyle onu da çapraz koymayı düşünüyorum. Böyle. Hayır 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 ya. Hayır hayır. Böyle değil, böyle değil. Yine yazacağım. Hı, tamam. Şimdi fırça darbesi. Hı, tamam. Şimdi bunu galeriye yüklüyoruz. Tamam. Reklam giriyor burada. Durduracağım. Evet, şimdi galeriye eklendi. Şimdi buradan YouTube hesabımıza giriyoruz. O ne be? Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen beni nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri ya? Evet, giriyoruz. Buradan kanal bannerim buydu. Şimdi bir saniye. Dolduruyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu şeye basıyoruz. Kaleme basıyoruz. Sonra şu fotoğraf şey yerine basıyoruz. Sonra bu fotoğrafların arasından seçiyoruz. Ben durduracağım galerimde fotoğraflarım. Ha, gözükmüyormuş aslında. Bunu seçiyorum. Ama tabii ki sığmıyor. <laughs> Birazcık daha bunu üstte yapacağım. O yüzden yine PicsArt'a gidiyoruz. Yine düzenleyeceğim. Ya, sürekli reklam geliyor, bıktım. Tamam. Şimdi oldu. Foto ekle. Yine reklam gelecek Allah. Neyse. Tamam. Ekle diyoruz. Sırf bilerek küçük yapacağım. Şöyle ortaya doğru. Biraz. Hı. Tamam, bu iyi. Bu güzel. Şimdi metin.
Okey. Bunu az fırça darbesi yapıyoruz. Böyle yüze çıkarıyoruz. Tamam. Şu an bu iyi bir boyda diye düşünüyorum. Buraya da 50, 30, 92. Tamam. Şimdi bunu fırça darbesi hop. Şöyle. Böyle iyi ya. Tamam, böyle iyi, beğendim. Tamam. Bunu yapıyorum. Kaydet. Tamam. Yine reklam girecek. Tamam. Galeriye yüklendi. Şimdi giriyoruz. İnşallah olacak. Dur. Evet, oldu. Tamam, oldu oldu. Oldu. Yaptık. Yaptık. Aferin bize. İnşallah gözüküyordur, biliyor musun? Çok küçük ya. Şunu yap. Heh. Bunu bu yapacağım. Profil resmi olarak. Hadi bakalım. Gözükecek mi? Gözüküyor mu? Yes be, gözüküyor. Evet. Videom bu kadardı. Hoşça kalın.